Yolda. Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Abi sen nesin ya?
Oy! Biraz soluklanalım kızlar.
Helal olsun.
Woohoo! <laughs> Ev plan I sav ha sav bu plan. Ne diyor lan bu? Anlamadım. <laughs> Demek ki neymiş?
<chuckles>
Ben İngilizce bilmiyormuşum. <laughs> Buradan mı çıkar? Selamlar P B O Gaming takipçileri. Bugün sizlerle beraber Bind haritasında Raze oynayacağız. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kanalıma abone olursanız beni çok büyük bir şekilde desteklemiş olursunuz. Tekrardan hepinize iyi seyirler, iyi eğlenceler.
Ömer hadi taşınmaya ihtiyacımız var kanka.
Bizde bu iş.
<laughs> Taşı bizi.
Evet.
Adamlar cuk diye vurdu valla.
Johnny, adamlar biliyor işi.
Tamam.
Direkt buraya kör atıyor bak şuraya.
Ha.
Direkt onun kör atıyor. İşte bridge şey yapıyor. E atıyor. Burada durutmuyorlar yani.
Böyle yiyeceğim onları şimdi.
Bak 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 gene aynı.
Mid var bir. Yokmuş. Helal.
A long var. İki tane sanırım.
Az yavaş oynayın. B-Link var. Hepsi B-Link şu an.
Yok yok A long var.
Benim bu tarafa dolanın. O kanka B-Link de var.
Şu top mid geliyor.
Helal.
Helal.
Güzel.
Spike top mid'de.
Bir düşman kaldı.
O da çok iyi, çok iyi.
Spike ortada düştü.
Uçayım mı adama? Uçtum.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Şeyde.
Top mid ya.
Burada yok ki.
Mitte mitte.
Ne görecekler?
Base tarafı.
Kör geldi. Arka taraftan. Burada.
Tertemiz.
Dolduruyorum.
Aynen. Çok güzel abi. Silah düşürmeden.
Boş.
Spektreleri varmış bu arada.
Dolduruyorum. Biz çok daha kötülerinden döndük. Gidelim.
Oo, mis.
Bak. Reyna, Reyna, come with me.
Zırhım da gitti.
Come with me bro. Say okay or no bro.
Helal. <laughs> İngilizceye bak.
<laughs>
<chuckles> Duyamadım, kaçırdım ama.
Reyna, come with me. Come, come, come.
<laughs> Kam burası lan.
<chuckles>
Buraya kam lan.
<laughs>
Bir top mid var. Ses duydum.
Abi yanlış attım.
Oo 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 oo.
Ne görecekler?
Abi çık, geldiler geldiler. Geldiler geldiler. Hızlı geldiler. Abi o kadar kör atıyorum, E atıyorum, ona rağmen rushlıyor adamlar ya.
Sayda kaçtım ben direkt. Abi ya.
Spike B'de düştü.
Zıplamasa.
Bu ne oğlum?
Reyna do something bro.
Spike yerleştirildi.
Adam zıpladığı için aim'i mecbur yukarı kaldırdım ben ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oba.
Sol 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 sol.
Ne yapıyor?
Dümdüz edelim.
Abi salak salak şurada bekliyor ya.
Ha, bıçak at. <laughs> Mal galiba.
Bomba dostum yolda.
Mid var. Short.
Ya siktir git ya. O ne işlere bak.
Nasıl ölmüyor ya? yüz kırk. A patladı.
Duvar kuruldu.
Göz
Helal be.
Bir düşman kaldı.
Spike short kanka.
Çok iyi.
Spike ortada düştü.
Adam şeydeydi en son midde.
Mantep yemezsem ben de oynuyorum.
Yemezsin bence. Aldım.
Son otuz saniye.
Helal be.
Ah,
Karşılıklı bombaladık birbirimizi.
Aynen. Var mı böyle?
A'da bir var.
Dikkat dikkat.
Roket attı bana.
Nereye gidiyor ya?
Dur kanka.
Bir düşürdüm.
Helal.
Helal. Canım yok.
Senin için.
Ha tamam, Sage verdi can. Thank you Jet. Şey Sage.
Ortada düşman görüldü. İndi.
Güzel.
Nice.
Şuraya atsam ölür mü la?
Kör atıyorum. Aa, şey var, site var. Kör atacağım. Bir tane orada varsa bir tane
Şey kırılıyor.
Top mid'e ben bakıyorum.
de, bir tane de top mid vardır. Şurası. Sen burayı kes kanka.
Tamam, top mid'e ben baktım. Hı hı. Top mid bridge kör attı.
Kör attı bak.
Bir tane şarap vardı ama bizim adam vuramaz onu.
Bir düşman kaldı.
Helal, tamam. Şaraptaydı son adam. O da çıkmış orada.
O da top mid, o da top mid, o da top mid.
Çıkarsa öldürürüm. O City'ye kaçacak direkt ya. Onun standart taktiği o.
Şeyi sevmiyorum. A W P'de tam vuracağım adamı.
Dans etmek istiyorlarsa ilk adım benden.
Yanlışlıkla adımı atıyorum kanka. Ta nereye gidiyor ben?
<laughs>
Aynen öyle.
<laughs>
O en ufak harekette de değişiyor kanka.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
C S gibi değil.
Gözükmedi. Evet. Oo, hepsi orada.
Abi iki var orada.
Hepsi orada.
Spike B'de düştü.
Sokmayın. Güzel. Reyna vurdu. Reyna düştü.
Girdi. Girdi. Reyna girdi direkt.
Girdi mi?
Bomba dostum yolda. Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Hazırlan.
Abi
Hadi bak.
Oy!
sen nesin ya?
Biraz soluklanalım kızlar.
Woohoo! <laughs> Eyvallah. Güzel. Mid'de Jett'in smoke gözüktü. Oha, kafamda patladı. Hayır.
Çanta yolda.
Of. Sage, Sage. Aa, Sage. Sage öldü abi, bende de can yok.
Tuna beni koru. Tuna beni şuradan koru.
Hiç canım yok. Hiç canım yok.
Tut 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 tut.
Ha, Tuna gitti.
Hiç bir gram canım yok.
Abi adam sağ sol yapa yapa sıkıyor. Bu ne ya? İki kişi var şeyde. B-Link'te.
Altta düşman var. Bay bay.
Canım yok.
Kur B'ye kuruyor, B kuruyor, B kuruyor, B kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Canım hiç yok, haberiniz olsun.
Tamam. Ömer önden gitmeyelim.
Abi şey, bir tane girişte var, girişte var. Bir tane girişte var, bir tane site'da.
Bir saniye.
Solda, solunda abi. Bak mermi değiştirdi.
Şurada.
Aynen.
Ona çaktırmadan geçerim ben buradan. Geç.
Tuna sen ona bak. Sen ona sen ona bak abi, içeriye girsin.
Tamam.
Girdim, içerideyim ben de. Şu içeridekini...
Ayakta kalan son.
Oha be! Bu tarafa da bakmazsın ama ya.
Bir. <laughs>
Heh.
Nane yemedin mi sen şimdi?
Nerede lan?
<laughs>
Vurursana onu.
Ucuzcu.
Tamam, patladılar patladılar.
İkisi de öldü, ikisi de öldü.
Bir düşman kaldı.
Güzel.
<laughs>
<clears throat> Adam arkasını döndü baktı ya.
Neyse.
Nasıl baktı o?
Abi hepsi burada ya.
As.
Rushladılar direkt.
Rus var mı ya? Ben göremiyorum.
Astır.
O ne? Ha, Sage mi?
Oo. Kanka ben bir şey yapamıyorum ki bunlar flash aldığı zaman.
Girdiler mi?
Geliyor. Kaçın bence.
Girdi girdi.
Spike yerleştirildi.
Şöyle ulti bile attı.
Geliyorum.
B'de düşman görüldü. B'de düşman görüldü.
Hadi geç. Orada burada.
Helal Tuna.
Sol alttasın ha.
Solda var, solda var. Güzel. Yakın var. Yak, sana yakın.
Ya adama sıkıyor,
Aa.
Var.
beni vuruyor oğlum. Benden iki çıktı beyler.
Ayakta kalan son oyuncu.
Biri içeride.
Bir düşman kaldı.
Run, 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 run.
Adamlar hunharca duvar arkası vurdular ya. Hadi be.
Ah be. Ya adamlar çok hızlı rushlıyor kanka.
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Ben bir iş oynamama rağmen. Abi, bak Reyna bir gelse benimle. Ne dedi? I save, save ne demek?
Save kaydetmek.
Ne? Neyse.
I have a plan. Me I saw. Ha, saw. Bu plan. Ne diyor lan bu? Anlamadım. <laughs> Demek ki neymiş?
<laughs>
Ben İngilizce bilmiyormuşum. <laughs> Buradan bu çıkar.
Oy. Top mid var.
Karşılıklı bombalaştık.
Yakıştıramadım.
Tuna bekle. Tuna bekle. Tuna bekle beni.
Bizim Reyna rushladı.
Bekle beni. Şimdi Q Q yap çık kanka.
Çanta yolda.
O ne lan?
Ya taret kere.
Nerede oğlum?
Taret
Spike.
Spike ortada düştü.
sıkıyormuş bana ya. O taret çöp ya. Gerek yok.
Beni midden koruyun. Midden koruyun beni.
Helal. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha.
Bir düşman kaldı.
Helal be. Tamam, Reyna vurur. Onu vuramadım.
O orada.
Lan sıkıştım.
Bek.
Ha gayret. <laughs>
<laughs> Benim bıçağa güvenme kanka.
İzliyoruz. Oynat bakalım.
İzleme izleme kötü oynarsın. <laughs> Helal oğlum.
<laughs> Ne güzel çiv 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 yapacaktım.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Kaçırdınız.
Bu işler bizden sorulur.
Alacaktım ben onu ultiyle.
Herkes akıllı olsun.
Buraya rushlayacaklar şimdi.
Bomba dostum yolda.
Mid mi rushlıyor lan?
Aynen buradalar buradalar. B-Link ve burada. Kanka hiç bozma şeyini. Vuramazsan E at kaç. Gördün mü bak.
Dikkat dikkat.
Oğlum adam girdi ulti attı kanka.
Geliyor. Reyna şey geliyor. Şey...
Bir vurdum, geliyor solda.
Ya girmiş sayıda. Helal Ömer.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal lan.
Tamam, o da şeyde, girişte. Helal, o aldı onu da Reyna.
A P'yi alsana kanka. Sağdayım sağda.
Neredesin?
Orada karşı.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Dolduruyorum.
Ha,
Son turmuş oğlum zaten ben aldım.
Harcamadıklarımızı Var mı bana alan?
haba oradan bir silah atın.
kaybedeceğiz.
Silahını.
Adamlar ama A oynayacak büyük ihtimalle. Bak A.
Aynen.
Ben de o yüzden şey yapmadım.
Buna bakıyor musun sen?
Top mid'e bakıyorum ben.
Ha, top mid'e bakıyorsan.
A'da düşman görüldü.
Top mid'e bak kanka. Hiç bozma şeyini. Ben şuradan.
Ultim geldi.
Spike A'da düştü.
Orada spike attılar.
Ultim var.
Spike attılar. Abi bir tane daha var. B-Link'te bir tane daha var.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
B-Link'te Killjoy var.
Burada değil miydi lan o?
B-Link'te abi. Solda.
Av başladı.
B-Link'te. Ha aynen orada solunda.
Girdi bir saat.
Yok yok Spike şeyde. Reyna orada.
Ha, Spike şey değil mi? Tamam. Reyna gil.
<laughs>
Bir düşman kaldı.
Tamam, bu öldü.
Helal.
Şuraya ben bir bomba atayım. Allah, bizim adam.
O arkandaydı abi en son.
Bizim adamlar ne yapıyor lan?
Helal.
Oğlum iki kişi bir adam vuramadılar.
<laughs>
Dolduruyorum.
Smoke'lar direkt.
Şöyle girsin. Tamam, A doğru gidiyoruz. Burayı alayım.
Kanka short'ta sandığın üstüne pusmuş.
Vay terbiyesiz
Nasıl bir
Girdim.
karaktersiz.
Girdim girdim.
olmuyor eşek ya.
Killjoy var Heaven. Sol iki şeyde.
Dolduruyorum.
Kapının orada iki tane var.
Bir düşürdüm.
Kapı, dön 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 dön.
Of. Sage help.
Dön.
Heal. Sage. Thank you.
Senin için.
Dön abi dön. Dön. Turn back, turn back, turn back. Head atmışım bir işe. Bir işin canı az.
Low.
Short'tan girsen abi sen. Short'ta var, short'ta var, short'ta var bir tane.
O ne lan?
Oy. Short'tan vurdu abi.
Short'tan vurdu hani. One short.
Kapı kapalı, kapı kapalı, kapı kapalı.
Rain.
Ha açıkmış.
Yok yok yok.
Kapıyı kapatsın.
Gördü.
Bak kursun yeter ya.
Kursa bile yeter.
Bariyer kuruldu.
Son otuz saniye.
Adamlar niye duvarı kırmaya çalışıyor ki? Zaten kapalı.
Spike yerinde.
Açık kurdu duvarı.
Duvara bak abi.
İkisinin de yeri belli oldu. Tamam, Reyna vurdu.
Bir düşman kaldı.
Bir savaş.
Helal lan.
Helal be.
Allah Allah.
Direnmeyi bırak.
Dolduruyorum.
What the fuck?
Aldılar lan eli.
<laughs>
<laughs>
Saçma bir şekilde aldılar ya.
Nice yakalım adamlara da.
Katliam görmediyse.
Yazamıyorum daha. <laughs>
Çat çat. Adamları çapraz ateşe tuttular. Helal olsun.
Evet.
Vallahi nice.
Bak bunlar A site'dan, A site'ın malı bunlar.
Direkt sağ pusmuş. Silahımı almaz. Kanka ben yok.
Geliyorum. Geliyorum, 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 geliyorum.
Ben aldım kanka senin silahını.
Silah var mı? Scott kaldı elimde.
Bir düşman kaldı.
Abi adamlar direkt koşuyor adamın üstüne. Ondan sonra kill alıyor.
Bana gelince oturuyor amına.
Aynen. Sana gelince burada oturuyor. Şeyle vuruyor. Klasikle vuruyor. <laughs>
Ha.
Nerede lan o manyak?
Camda.
Bekleyebiliriz. Girmeyecek o ya. Silah sevleyecek direkt. Aa, geliyor mu lan?
Evet, geliyor.
Gelemez ki. Mid gene boş.
Ne? Ne yapıyorsun orada?
Bakıyor.
Dolduruyorum.
Yani dur bekle beni. Bekle beni. Bekle beni. Bak şimdi.
Killjoy burada ya.
Gir kanka.
Side'da direkt.
Aa on altı can var. Seç, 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 seç.
Reyna direkt side'daydı.
Seç.
Pompalı.
Reyna diyorum şey.
Seç, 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 seç.
Abi C T gelmiş galiba.
Senin için.
City. Low ya o.
Spike'ı arkada mı bıraktı?
Bariyer kuruldu.
Aynen yaz.
Bak niye ta orada ya?
Büyük ihtimalle aim koyup sizi bekliyor olabilir. Bridge.
Ayakta kalan son oyun.
Gelmiş bile abi ya. Neyim koyacak? Gitmesem.
Direkt.
<laughs>
Oy abi.
Oy. Silahını alsan hoş olabilir.
Ne yapan sen ya?
Spike bende.
Kördüm biliyor musun? <laughs>
<laughs> Helal.
Bildiğin hani hiçbir şey görmemiştim.
Heaven'da iki. iki Heaven.
A'da düşman görüldü.
Vuruyorum.
Spike yerinde. Duvar.
Herkes Heaven'a bakıyor bu arada.
Arkaya döndüm ben, arkaya bakıyorum.
Omen burada. Diğeri short'ta.
Short var. Biri short, biri Heaven sanırım ha.
Bir düşman kaldı.
Bomba dostum yolda.
Omen oradaydı.
Nerede?
Short'ta.
Kaçtı o ya büyük ihtimalle. Seve gidecek. O direkt şeye gitmiştir ya. B'nin arkasına diyecektim ki <laughs> öldü.
Bombaları yiyince kaçışacaklar.
<laughs>
Çanta yolda.
Gözlerini kapatalım.
Çanta yolda.
Nerede lan?
Dolduruyorum.
Geldiydim ben buraya.
Bir işte şey yağda kanka.
Bariyer.
Pardon be.
Bomba dostum yolda. B'de düşman görüldü.
Ne görecek?
Dolduruyorum.
Bir kişi var.
Helal.
Savunan başlangıcında
Hoppa.
İyileş.
Sage. Aa orada. O robotun arkasında olunca göremedim ya.
Reyna.
Nerede? Sağda. Önde arka tarafa attı. Burada yakın var.
Bir düşman kaldı.
Ya o kadar kişi arasında hala beni vurabiliyor ya bu çocuk.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ha, gel hadi. Hadi gel şimdi. Bekliyorum. Ben de seni bekliyorum.
<laughs>
Hadi. <laughs>
Heaven var bir tane.
Ultim var. Ultiyi atayım girelim. Çekil.
Spike'ı ne yaptık? Spike bana mı bıraktınız?
Spike bende.
Lan ben sarsıldım what?
Kanka o diğer adam
Reyna da sarsıldı.
Spike'ı düşürdüm.
attı.
Ha, o da mı hatta?
Aa, vuramadım ya. seksen bir iç.
Ne tarafta abi? Short'tan mıydı?
Şeydeydi o uzun koridor var ya, bitti orada. Bak haritadan işaretleyeyim. Neredesiniz? Şuradaydı.
Ya siktir git. Sage heal bro.
Dönebilirseniz aslında müthiş olur biliyor musun? Çünkü hepsi şu anda A'ya gitti. Killjoy'u bir tek B'de bırakmış olabilirler.
Sage.
Kapıyı kapattı.
Ya ne yapıyorsunuz?
Dolduruyorum.
Helal. Çok iyi. Eyvah. Heh. Adamlar infoyu aldı, dönüyorlar.
Son otuz saniye.
Bakın şimdi.
Killjoy dikkat.
Gir Johnny. Arkandan kör atıyorum, sen gir.
Çok iyi girdin site'a. Yapma onu.
Ya ama bu, bunu yapmayayım harbiden ya.
Son on saniye.
Site arkası.
Neyse harbiden.
Reis öldü.
Ben niye kırdım? Kırabilir miyim?
Kurdu kurdu.
Evet.
Hadi be.
Ucuzcu.
Abi,
Kuramadım.
abi adam beklemiş orada.
Onu vursam hiçbir şey yok da.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman
Abi bu
Yani
kaldı.
bıçaklara alışmam lazım benim ya.
Ben güçten düş.
yok.
Ay.
<laughs>
Çanta yolda. Çanta yolda. Kabus bitti. Söndü. Spike taşıyıcısı düştü.
Bir iş yok ya. Arkalayacağım onu. Göstermeyin.
Spike ortada düştü.
Raze'e de vurdum. otuz dokuz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi adam körlerle aldı bizi ya.
Düşman yerde.
İnanılmaz ya.
Nerede?
Bir tane mid var.
Kör ata ata öldürdü bizi.
<laughs> Öldünüz mü orada? Ben de geçtim, şeyi vuruyordum.
Hmm.
C T falan vuruyordum.
Biliyordum kör atıp çıkacağını. İyi.
Onu vursam var ya, Raze low H P ha.
A P yok. Şuradan bir piklesem. O gerçi onun B'ye çekmiştir.
Dikkat dikkat.
Bir tane site arkası var.
Geliyor. Kaçın bence.
Buraya şey geldi.
Tamam. Mid'den short'tan girelim. Short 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 short.
Short mu? Dur.
Şurayı kapatın.
Gel gel koş.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Direkt sol var.
Bomba dostum yolda.
Gözlerini kapatalım.
Alta dikkat. Site var. Görmüyorum.
İyi uykular.
Level var.
Dolduruyorum. Spike yerinde.
Bir mid var.
Raze long sanırım ya.
Çaktım.
Cam cam cam.
Bir düşman kaldı.
Başka?
Arkada mı?
Cam cam.
Cam mı?
Hmm. Hani yok. Oradaydı en son ya. Garden diyorlar bir de değil mi oraya?
Burada ya adam. Benimle uğraşıyor. Ah vurdu.
Kaç kaç.
Bum.
Ölmem değil mi?
Karşıda Sage yok değil mi? A gireyim mi hızlı ultiyle?
Son sayı.
Hadi sıkın dişinizi. Son bir savaş daha.
Olabilir abi.
Abi ben A'yı yararım ama işte iki kişi
Var mı bana alan?
O zaman bana bir phantom atın.
yabancı olduğu için.
Sağ ol.
Bro, I don't understand your trash language. You don't speak it.
<laughs> We don't
Fucking language.
don't cry. Just play. Noobs.
Yüzleri kızarsın.
We are Turkish player.
Ultiyle uçacağım içeri ama bekleyin beni bloklamayın ha. Aman diyeyim.
We are in the best.
Lan çıkamadım. Neyse sıkıntı yok.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Giremedim çünkü bayağı şey geldi.
Dön, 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 dön. Dön bak abi, dön bak.
Bom.
Ne yedin lan? Nasıl yediysen?
Duvar kuruldu.
Abi.
Görevin daha bitmedi.
Çok iyi.
Yine ait olduğum yerdeyim.
Tamam. Girdik ya.
Kanka hepsi.
Çanta yolda.
Gir, gir abi artık.
Bir düşman kaldı.
Helal be, çok iyisin. Vurdun onu da bıçakladın. Helal be. Bravo. Elinize sağlık.
Beni kızdırdılar.
Saldıranlar kazandı.
Güzeldi güzel.
Türkiye, Türkiye'me laf dediler.
Böyle. Helal olsun size be.
<laughs> Nice Turkish trash.
<laughs>
<laughs>
<laughs>